Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Ben Hacı Soğukpınar. Bugün sizlere 25 beygirlik güneş paneli sulama sistemi tasarımı üzerine tartışacağız. Bununla ilgili hem öğrencilerimiz hem de sivil yani YouTube üzerinden diğer bu konuda araştırma yapmak isteyenler için bir faydalı bir doküman olacağını düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi öncelikle yine her zamanki gibi bir müşterinin geldiğini hayal ediyoruz ve ona ilk sorumuz ne kadar suya ihtiyacın var ve kuyu derinliği ne kadar diye bir soru soruyoruz. Ve hayali olarak müşterimizin 200 metre kot olduğunu, yani kuyu derinliği 200 de olabilir veya kuyudan sonrası da yükseklik de olabilir. Yani 100 kuyu artı 100 de tepeye çıkacak durum da olabilir. İkisi için de durum aynıdır arkadaşlar. 20 metre, 200 metre kot ya da kuyu derinliği var ve 20 ton su istiyorum. Ahmet amca, Mehmet amca ise 80 metre kot ya da kuyu derinliğim var. Kotum başka yok. Yaklaşık saatte 50 ton suya ihtiyacım var diye söylediğini düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yine bir Alarko dalgıcın parametreleri. Burada 15 KPS olan arkadaşlar kademe sayısını, burası kuyu inç olarak olması gereken kuyu genişliğini 0.46 ise ideal verimli durumda çekebileceği maksimum su miktarını gösteren bir parametre arkadaşlar. Evet, şimdi Ahmet amcadan başlıyoruz. 200 metre derinliğim var ve 20 ton su istiyorum. Arkadaşlar her ne kadar güneş paneli kurulumu yapacak olsak da öncelikli parametremiz dalgıç seçimi olacak. Çünkü her şey dalgıca göre değişiyor. Dalgıca göre ayarlanıyor. Çünkü buradaki yatırımın ana tüketicisi dalgıç pompa. Dolayısıyla önce dalgıcı belirlememiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar kataloglara bakacağız. Şimdi 200 metre ve 20 ton su istiyorum şeklindeydi. Arkadaşlar 200 metrede 20 ton su isteyen, bakalım burada 200 metrede 20 ton su veren 30 beygirlik bir sistem var. Daha uygun bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Bir sonrakine kataloğa bakıyorum. Yaklaşık 200 metrede burada ne var? 205 metre 30 beygirlik bir sistem. Biz daha uygun bir şey arıyoruz. 20 tonluk su çekmek istiyoruz. Yaklaşık 25 beygirde 193 metrede 20 ton var. Evet, 25 beygirde 184 metrede var arkadaşlar. Bakın 184 metre 25 beygir 24 ton var ama bizim yaklaşık 200 metrelik bir derinliğimiz var demiştik ya da 200 metre kotumuz toplamda kotla birlikte demiştik. Evet, bu diğer kısımlara geçtiğimiz zaman derinliğin daha da azaldığını görüyoruz. Biz yaklaşık 25 beygirlik bir kurulum yapmak istiyoruz. Tekrar ilk sayfaya döndüm arkadaşlar. Evet, 209 metrede 18 ton su veren bir parametremiz var. Evet, 202 metrede 18 ton veren bir parametremiz var. O zaman biz yaklaşık 209'u seçersek, yani 209 metrede 25 beygirlik bir sistem öneriyoruz. 18 ton diyor ama bizimki biraz 10 metre daha az olduğu için yaklaşık 20 ton su alabileceğimiz bir parametre oluyor arkadaşlar. O zaman biz şu 209'u seçelim. Alarko 6017 arkadaşlar. Bu ne oluyor? Buradan kuyumuz 6 inç olacak. Yani ne diyelim, kuyumuz demeyelim. Dalgıç pompamız 6 inç çapında olacak. Ve ideal verime ulaştığında saatte 17 ton su verecek. Ve bu dalgıcımız 28 kademe arkadaşlar. Evet, tekrar ediyorum. 6 inç dalgıcın çapı, ideal tam verimli anında saatte 17 ton su verecek ve 28 kademe bir dalgıç arkadaşlar. 25 beygir, 18,5 kW. Bunu not alıyoruz arkadaşlar. Şimdi kuyu derinliğimiz yaklaşık 200 metre demiştik. Biz 200 metreye dalgıcı indireceğiz. Güç olarak 25 beygirlik bir dalgıç seçtik. Arkadaşlar dalgıcımız 28 kademe, 28 kademe ve 25 beygir olacak. Evet, bu parametreleri belirlemiş olduk şu anda. Bu önemli arkadaşlar. Artık dalgıç seçimini bırakıyorum ve bu arkadaşlar katalogları geçiyorum. Şimdi arkadaşlar kablo için seçim yapacağım. 25 beygir seçtik. Yaklaşık 200 metrelik bir derinliğimiz var. 160 metreye kadar 3x10 kablo kurtarıyor. Ama bizim kablomuz 250, yani 200 metre olacak. Dolayısıyla 3x16, 3x16 milimetrelik kablo seçeceğiz. Ama şuradaki yazıyı okursanız arkadaşlar 25 HP ve üzeri motorlarda çift kablo oluyor. Dolayısıyla uzunluktaki iki kablolardan 2 adet kullanacağız. 3x16 2 adet dalgıç kablosu kullanacağız. Bu da ne demek oluyor? 400 metre yaklaşık 200 metre ise yaklaşık 20 metrede dışarıda fazlalık olacağını düşünüyoruz. Yaklaşık 440 metre 3x16 milim kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. 440 metre. Şimdi burada 200 metre olduğu için çelik boru indireceğiz. Bu da 90'lık olacak arkadaşlar. 90 milimetre ya da 3 inç Boru indireceğiz. 200 metre. Bu çelik olacak. Bunun için vinç gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla biraz bu maliyeti artıracak. Yani 20 ile 25 metrajdan dolayı aslında 200 metre olduğu için burada plastik boru da inebilir ancak bunun geri çıkması için de yine vinçe ihtiyaç olacak. Tabi burada önceliğimiz çelik boru olması şeklindedir. Evet, şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz 25 beygir seçtik. Burada evet 440 metre 3x16 kablo, 90'lık 200 metre çelik inecek artı dışarıdaki kısım içinde inecek diyoruz. Evet, şimdi 25 beygirlik tarımsal sulama arkadaşlar. 75 adet 400 watt veya 70 adet 450 wattlık panel öneriyoruz. Burada arkadaşlar sehpa sayımız 3 olacak. Yani 2 tane 10, bir tane 5 olacak. Bunlar arka arkaya olabilir, yan yana olabilir. Kurulum yerinin konumuna göre, yani uygun duruma göre konumlandırabiliriz. Hepsini tek sıra yan yana yapabiliriz. Tek sıra derken yani 10 beygirlik sistem, 10 beygirlik sistem, bir de 5 beygirlik sistem şeklinde hiç mesafe bırakmadan yan yana koyabileceğimiz gibi arka arkaya da 4'er metrelik boşluklar bırakarak yine yerleşim planını ayarlayabiliriz. Panellerimizin half cut olmasını talep ettik. Arkadaşlar birinci sınıf hücrelerden oluşmuş olmasını istiyoruz. Mümkünse 10 yıl garanti talep ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, sürücü olarak 30 beygirlik sürücü seçiyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. 25 beygir, 30 beygir sürücü neden? Sürücümüz %60, %70 performansla yorulmadan, ısınmadan çalışsın diye. Galvanizli çelik sehpa seçiyoruz. Sağlamlığına olmasını istiyoruz. 25 yıl için hedefliyoruz. 25 yılda arkadaşlar yağmur, dolu, çamur, fırtına, kar, bunların tüm yükünü, tüm olumsuz şartlarını kaldırabilmesi gerekiyor. 25 yıl aslında bayağı uzun bir sene. Dolayısıyla arkadaşlar kesinlikle profil demir kabul etmiyoruz. Galvanizli çeliğin dışında, özel tasarımlı sistemin dışında hiçbir sehpayı kabul etmiyoruz. Bunları da anlaşmamıza ekliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, sonra 25 HP burada bir Alarko olabilir. Müşterinin tercihine göre Impo olabilir veya başka marka olabilir. Ancak biz burada Alarko'yu öneriyoruz. Fiyat açısından öneriyoruz. Onun dışında arkadaşlar zaten borumuzda 90'lık çelik boru olacaktı. Bu tasarımlarla birlikte aslında ne yapıyoruz? Kurulum sürecini bunları da tamamlayıp Tüm sistemi tamamlandıktan sonra sistemi devreye alıyoruz. Suyu akıtıyoruz dışarıya. Teslim ediyoruz ve güle güle kullanmasını temenni de ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bir de Mehmet amcanın burada bir teklifi vardı. Mehmet amca 80 metre kot vardı. Ya da işte kuyu artı kot 80 metre. Dalgıç 80 metreye inecek. Kotum yok diyor. 50 ton su istiyorum. Çok fazla sulama yapacağım. Bostan ekeceğim. Tütün ekeceğim. Pamuk ekeceğim. Bilmiyorum. Yani veya mısır ekecek. Bol suya ihtiyacı var veya arazisi oldukça geniş olduğunu düşünüyoruz. Evet, 80 metrede 50 ton su istiyoruz. Bakalım 80 metrede 50 tonu nasıl seçeceğiz arkadaşlar? Evet, burada 50 ton kriteri yok. Bunu geçiyoruz. Burada da yok. Burada varmış arkadaşlar. Evet, 25 beygir 83 metrede 54 ton veren burada bir konfigürasyon var arkadaşlar. Bakın 83 metrede 54 ton bence çok güzel. Yine burada Alarko 60-46 arkadaşlar. Yani dalgıcımız 6 inç genişliğinde, ideal koşullarda 46 ton saatte su veriyor ki bu bizim zaten istediğimiz bir şey arkadaşlar ve bunun kademe sayısı da 12 kademe. O zaman biz 12 kademe Mehmet amcaya 12 kademe 25 HP bir konfigürasyon söyledik, önerdik. 80 metre derinliğimiz var. Buna göre arkadaşlar boruyu yine kaç seçmeliyiz? 90'lık boru seçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şeyi geçtim artık. Hemen kablo ölçüsüne bakalım. 25 beygir olduğu için arkadaşlar yine 2 çarpı kullanacak. 80 metre 90 metre konfigürasyon için arkadaşlar 3 çarpı 6'lık kablodan 2 tane olabilir değil mi? 3 çarpı, evet 80 metre 10 metre de dışına koydum. 3 çarpı 6 milimetre olacak. 90 metre 10 metresi de dışarıda panel artı kuyu giriş arasına çekilecek çift kablo olacak arkadaşlar. Yani bizim burada 3 çarpı 6'lık 180 metre kabloya ihtiyacımız var. Bunu da maliyet hesabında kullanıyoruz. Kuyuya yaklaşık 80 metre çelik boru inecek. Artı dışarıdaki boru miktarı ne kadarsa bunlar da belirlenecek. Bundan sonra arkadaşlar yine 25 beygir için gerekli ekipmanlar burada belirlenecek. Yine Mehmet amcaya şu bilgiyi veriyoruz. Mehmet amca, panelde kaliteyi belirleyen kriter hücredir. Bir de üretim teknolojisidir. Robotla üretilmiş birinci sınıf hücre yaklaşık %20 performans, hücre verimliliği %22 ise bu en üst verimdir diyebiliriz. Şu günümüz koşullarında half cut, top cut bunları talep edebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar anlaşmalarımızı yapıyoruz, bilgilendirmelerimizi veriyoruz. Artı web sitesine koyduğumuz, YouTube'a koyduğumuz videolarda izlemesini istiyoruz. Herhangi bir soru, aklına takıldığı sorularda da mutlaka bizimle iletişime geçmesini talep ediyoruz. Bu şekilde kurulumumuzu half cut, half cut olduğunu nereden anlıyoruz? Arada bir şerit şeklinde ayrım var, beyaz. Arkadaşlar kesinlikle robotik teknoloji ile üretilmiş panelleri kabul ediyoruz. Ötekilerini kabul etmiyoruz. Ve sürücümüzün sabahtan akşama kadar da çalışmasını talep ediyoruz. 25 beygir olduğu için arkadaşlar 15 400'lük olarak düşünürsek 15 panel seri olacak. 750 volt DC olacak. Her bir 750 volt DC burada sigortadan geçecek. Clamps'ler, konnektörler kullanacak. Tamamen en teknolojik kurulum şekliyle yapılacak, teslim edilecek. Bundan sonra da arkadaşlar servis hizmeti sunulacak. Servis hizmeti sunmayan kurulumu ya da firmaları kesinlikle tercih etmiyoruz. 25 yılda her ne kadar kaliteli alet olursa olsun mutlaka bunlar bozulacak, arıza yapacak, motor sargı yakacak, kısa devre olacak, dolu yağacak, panellerin bazıları kırılacak veya sürücüde bazı hatalar olacak, dijital hatalar olacak, dalgıç çamur çekecek, kum çekecek. Bu hatalara müdahale edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar kurulum sürecinde yanınızda, yanı başınızda aynı şehirde yaşayan ya da kurulum yapan firmaları tercih etmelisiniz. Servis hizmeti çok önemli. Servis hizmeti olmazsa birkaç ay içinde sisteminiz devre dışı da kalabilir. Basit bir hatadan dolayı sizin başka kendi müdahaleleriniz sisteme zarar verebilir. Bunu da unutmuyoruz. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.